Evet, Çelik Spor Kaptanı Bayram Çelik'le beraberiz. Bayram, sizin için çok zor bir maç oldu. Son 10 dakikaya kadar maç 2-1 devam etti. Ama son dakikalarda bulduğunuz gollerle maçı kazanmayı başardınız. Kısaca maç hakkındaki görüşlerin nelerdir?
Sizin de söylediğiniz gibi zor maçtı. Biz zorlandık. Kendi kendimizi zora soktuk. Aslında çok rahat kazanabileceğimiz maçlardan biriydi benim düşüncem. Rakibimiz iyiydi. Güzel defans yaptılar. Defans bloklarını çözmek zor oldu. Dediğiniz gibi son 10 dakika, son 5 dakikaya kadar 2-1 gitti maç. Son dakikada çözebildik. Son 5 dakika içerisinde 2 golle 4-1'e getirdik maçı. Daha önceden de kazanabilirdik bu maçı ama kendi kendimizi zorladık. Pas problemimiz vardı. Bugün biraz pas yapmakta zorlandık.
Evet.
Yeni katılan arkadaşlarımız vardı aramıza. Yavaş yavaş daha iyi olacağından eminim. Takım güzel oynadık.
Kalecinize de bir parantez açmak lazım. Maç 2-1 iken üst üste 3 tane mükemmel bir kurtarışı var.
Evet.
Size oyun içinde tutmayı başardı.
Kalecimiz çok iyi işler yaptı bugün. Gerçekten bu maç onun hakkı. Çok güzel kurtarışlar yaptı. Aslında bu bizim hatamız. Kaleciye o kadar zora sokmamamız gerekiyordu. Orta sahada kaybettiğimiz toplardan dolayı kaleci biraz zorlandı ama çok iyi işler becerdi. Bugün kalecinin günüydü yani.
Bayram, tebrik ediyoruz. Başarının devamını diliyoruz.
Teşekkürler, çok sağ olun.